Evet gençler, bugün sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın LGS için Aralık ayında yayınladığı örnek soruları çözeceğiz. Sınavın yaklaştığı bu günlerde örnek sorular çok önemli. Hemen zaman kaybetmeden geçelim. Birinci soruyu okuyalım. Sıvı halden katı hale geçerken hacmi %8 ile %10 arasında artar. Ağzı kapalı cam bir şişenin içerisindeki suyun donmuş durumdaki hacmi şişenin hacminden fazla olursa bu suyun donması durumunda cam şişe patlar. Yani bu neye benziyor? Buzdolabına koyduğumuz sodanın 10-15 dakika sonra derin dondurucuda patlaması gibi. Zehra sürahinin içindeki 1400 litre suyun tamamını aşağıda hacimleri verilen boş cam şişeler arasında rastgele seçtiği birine koymuştur. Zehra bu şişenin kapağını kapatıp şişeyi derin dondurucuya koymuştur. Buna göre içerisindeki su donduktan sonra şişenin patlama olasılığı kaçtır? Şimdi bizim suyumuz burada vermiş ne kadar? 1400 mililitre. Peki ne oluyormuş? En az %8, en fazla %10 artıyormuş. Peki 1400'ün %8 arttığını farz edersem 1400'ün %8'ini hesaplıyorum. O da 112 çıkacak. Peki 1400'ün %12 mililitre arttığını farz edersek en az 1512 mililitre olacak minimum. Peki bu minimum en az. En fazla ne kadar artıyormuş? %10. O zaman 1400'ün %10'unu bulurum. O da 140'tır. 1400'e bu 140 mililitre eklersem 1540 mililitre olur. O zaman benim şişem 1512 ile 1540 mililitre arasında olabilir. O zaman 1512 ve 1540'ı içine alabilecek olan şişeler patlamaz. Bize ne soruyor? Patlama olasılığı. 1600'e koyarsak patlamaz. 1550'ye koyarsak 1550, en fazla 1540 oluyor zaten. Burada patlamaz. 1500'e koyarsak 1500'ü kesin geçecek. En az %8 olsa bile geçeceği için bu kesin patlayacak. 1450 mililitreye koyarsak 1450 zaten bu 1502 çıkacak. Bu da kesin patlayacak. 1400'e koyduğumuzda patlayacak. O zaman 5 şişenin 3 tanesi patlayacak. 5'te 3'ü patlar. Cevabımız Ceyhan. Aşağıda bir ülkede kişi başına düşen tarım alanlarının değişimi ile ilgili bir araştırmanın bazı sonuçları verilmiştir. Buna göre araştırmanın yapıldığı yıl ülkede kişi başına düşen tarım alanı miktarı kaç metrekaredir? Verdiği bilgileri okuyalım. 100 yıl önce kişi başına düşen tarım alanı miktarı 2 tam binde 48 çarpı 10 üzeri 7 metrekaredir. 100 yıllık süreç içerisinde ülkenin nüfusu her 25 yılda bir iki katına çıkarken ülkenin tarım alanlarının miktarı her 50 yılda bir yere düşmüştür. Nüfus 25 yılda bir iki katına çıkıyor. Tarım alanında her 50 yılda bir yarıya düşüyor. 100 yıl önce Kişi başına düşen tarım alanı miktarı 2 tam binde 48 çarpı 10 üzeri 7 metrekare. Peki birinci verdiği bilgiye göre nüfus her 25'te yılda bir iki katına çıkıyor. O zaman nüfusumuz birinci 25 yıl, ikinci 25 yıl, üçüncü 25 yıl, dördüncü 25 yılda 2 üstü 4 katına çıkar. Ne bu? Nüfus. Nüfusun artması kişi başına düşen geliri o kadar kat azaltacak. Peki tarım alanı miktarı her 50 yılda bir yere düştü. Peki tarım alanı miktarı birinci 50 yılda bir iki kat azaldı. İkinci 50 yılda bir bir daha iki kat azaldı. Yani 2 kat tarım alanı azaldı. Tarım alanı azalması da yine aynı şekilde kişi başına düşen tarım alanını azaltacak. İki faktör de tarım alanı azaltan faktörler. O zaman var olandan daha az olması lazım. Var olan neydi? 2 tam binde 48 çarpı 10 üzeri 7 iken bölü 2 üzeri 4 kat azaldı çarpı 2 üzeri 2 kat daha azaldı. Peki 2000 2 tam binde 48'i 2048 şeklinde yazarsam sayıyı 1, 2, 3 basamak büyütürüm. Kuvvet 3 basamak azalacak. Yani 4 olacak. Bölü 2 üzeri 6 oldu aşağısı. 2048 dediğimiz sayı 2 üzeri 11, 10 üzeri 4 bölü 2 üzeri 6. 2 üzeri 11'i 2 üzeri 6'ya bölersek 2 üzeri 5 kalır. Üstteki kuvvetin alttaki kuvvetini çıkartıyoruz. 10 üzeri 4. 2 üzeri 5 kim? 32 çarpı 10 üzeri 4. Şıklarda 32 yok, 3 tam 2 var. O zaman sayıyı 3 tam 2 yaptım. Sayıyı 1 basamak küçülttüm. Kuvveti 1 basamak büyüteceğim. 10 üzeri 5. Cevabımız Bursa olarak bulundu. Bir ilkokulda sanat, kültür, yaşam ve spor bilim alanlarında tasarım, beceri atölyeleri kurulmuş, her öğrenci tercih ettiği alandaki atölye çalışmalarından birine katılmıştır. Aşağıdaki daire grafiğinde bu okuldaki öğrencinin tercih ettiği tasarım, beceri alanlarına göre dağılımı, sütun grafiğinde ise sanat alanındaki atölye çalışmalarına katılan öğrencinin dağılımı verilmiştir. Bu ilkokuldaki toplam öğrenci sayısı kaçtır? Bu grafiğimizde tasarım beceri alanlarına göre dağılımı var. Burada da sanat alanındaki atölye çalışmalarına katılan öğrencilerimiz var. Bizim burada sanat alanımız 120 dereceye karşılık geliyor. Sanat alanı 120 derece ise bu sanat alanı 120 derece bu grafikte gösterilmiş, dağıtılmış. Nasıl gösterilmiş? Ahşap metale 40 kişi, görsel sanatlara 80, müziğe 60. Bu sanat alanının toplamı toplarsam 40, 60 daha 100, 80 burada 180 kişi. Sol tarafta 120 derece, sağ tarafta 180 kişiyle gösteriliyor. Bana sorulan toplam öğrenci sayısı. Toplam öğrenci sayısı 360 derece ise kaç kişi olacaktır? Derece 3 katına çıkmış. Kişilerin sayısı da 3 katına çıkacak. X eşittir 540 kişi buluruz.
Yanda bir yarışmada ilk üçe girerek madalya almaya kazanan 3 sporcunun derece kürsülerine çıktıklarında boylarının aynı hizaya geldiği görülmektedir. Bu derece kürsüsünde yer alan 1, 2, 3 sayılarının yazılı olduğu kare şeklindeki yüzeylerin alanları sırasıyla 980, 720 ve 405 cm karedir. Buna göre birinci ve üçüncü olan sporcu arasındaki boy farkı birinci ve ikinci olan sporcu arasındaki boy farkının kaç katıdır? En uzun boylu 3 numaralı üçüncü olan, en kısa boylu birinci olan ve ortanca ikinci olan. Bir sorduğu birinci ile üçüncünün farkı, yani burası birinci ile ikinci farkının bunun kaç katıdır? O zaman alanı verilen karenin bir kenarını bulacağız. 1 numaralı alan 980 santimetre kare. Alan 980 santimetre kare ise bir kenarını nasıl bulacağız karenin? Karekökünü alacağız tabii ki. 980'in karekökünü aldığımızda 980 49 çarpı 20'dir. 20'yi de 4 çarpı 5 şeklinde yazayım. 49'dan dışarı 7 çıkar. 4'ten 2 çıkar. 7 kere 2 14. Kök 5. İkinci alana geçtik. İkinci alan 720 santimetre kare. Bir kenarı bulmak için 720'nin karekökünü alırım. 720 36 çarpı 20'dir. 20 de 4 çarpı 5'tir. 36 dışarıya 6 diye çıkar. 4 2 diye çıkar. 6 kere 2 12 kök 5. Ve üçüncü alanın bir kenarını bulmak için de 405 santimetre kare alanı bir kenarı 405 santimetre karenin kareköküdür. 405 de 81 çarpı 5'tir. 81 de dışarıya 9 olarak çıkar. 9 kök 5. 1 ile 3'ün farkı. 1 ile 3'ün farkı burası. Birincisi 14. Üçüncüsü 9. Aradaki fark 5 kök 5. İle 1 ile 2'nin farkı. 1 ile 2'nin farkı da burası. 1 ile 2'nin farkı 1, 14 kök 5, 2, 12 kök 5. Aradaki fark 2 kök 5. Kaç katıdır? Yani 5 kök 5 bölü 2 kök 5. Kök 5'ler sadeleşir. 5 bölü 2, 2,5 katı olur. Bir firmanın 2018 yılında sattığı bisikletlerin sayısı 4 renge göre dağılımı gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Bu firma 2019 yılında siyah ve mavi bisikletlerden 2018 yılında sattığı kadar sayıda üretmiş ancak bunların 12.000 siyah ve 6.000 mavi bisiklet satamamıştır. Bunların yanında 2018 yılında satış sayısından 12.000 fazla sayıda beyaz ve 4.000 fazla sayıda kırmızı bisiklet üreterek beyaz ve kırmızı bisikletlerin tamamını satmıştır. Buna göre bu firmanın 2019 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını gösteren daire grafiği hangisidir? 2019 yılında Sattığı beyaz bisiklete bakalım. Beyaz bisiklet 2018'de 24.000. Peki beyazlar için verdiği rakam ne? 12.000 fazla beyaz. 2018'de 24.000'di. 12.000 fazlası 36.000 beyaz. Siyaha bakalım. 66.000 12.000'i elinde kalmış. Yani 54.000 satmış. Kırmızıya bakalım. 2018'de kırmızı 68.000 tane satmış. 2019 yılına geldiğimizde 4.000 fazla sayıda kırmızı bisiklet üretmiş ve satmış. Yani 72.000 tane üretip satmış. Mavi bisikletlere geldiğimizde ise 2018 yılında 60.000, 2019 yılında 6.000 maviyi satamamış. Yani 54.000 tanesini satmış. Burası 2019 yılı toplamı. Toplarsak 36.000, 54.000, 72.000 ve 54.000 toplarsak 216.000 adet bisiklet satmış. Ben bunu tamamını 360 derece göstereceğim için 216.000 360 derece ise mesela 36.000 olan beyazları bulalım. 36.000 kaç derecede gösterilir? İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan 216.000 36'nın 6 katı, o zaman 360'ı kimin 6 katı? X buradan 60 derece olur. Yani beyazlar 60 derece olacak. A şıkkında beyaz 60 derece olabilir. B şıkkında eledik. C şıkkında eledik. D şıkkında 60 derece. Bunlar olabilir. Şu kırmızının derecesi de 75, 75, 150, 60, 210, 150 derece görünüyor. Kırmızıyı bulursak soruyu çözmüş olacağız. Kırmızı 72.000. Beyazlar 36.000 ise kırmızı 72.000. O zaman 36.000 60 derece ise 72.000 olan da bunun iki katı olacağından 60'ın iki katı 120 dereceyle gösterilir. 120 derece gösterilen şık Adana olacak. Eylül cep telefonunda kendisinin, annesinin ve babasının seçtiği 20 şarkıdan oluşan bir müzik listesi hazırlamıştır. Eylül'ün hazırladığı bu listede annesinin seçtiği şarkı sayısı babasının seçtiği şarkı sayısından fazladır. Eylül cep telefonunun rastgele oynatma özelliğini kullanarak bu listedeki şarkıları anne ve babası dinlemek istiyor. Cep telefonunun ilk çalacağı şarkının Eylül'ün seçtiği bir şarkı olma olasılığı 4'te 1 olduğuna göre annesinin seçtiği bir şarkı olma olasılığı en az kaçtır? Annesi en az istiyoruz. 20 şarkı var. 20 şarkıdan seçilen şarkının 4'te 1 olasılıkla Eylül'ün ilk olacaksa 20 şarkının 4'te 1'i Eylül'ün şarkıları olması lazım. 20'nin 4'te 1'ini hemen buluyoruz. O da 5 şarkı Eylül'ün şarkıları. Anne artı babasına 20'den 5'e gitti, 15 kaldı. Annesinin seçtikleri babasından fazlaydı. O zaman annesi 14, baba 1, anne 13, baba 2 olabilir. Ama anneyi en az istiyorsam anne ile babayı olabildiğince yakın yapmam lazım. Annesi 8, Baba da 7 şarkı seçerse anne babadan fazla olur ve en az olur. Anneyi o zaman 8 şarkıyla sınırlayacağım. 20'de 8 annesinin seçtiği şarkı olma olasılığı. 4 ile sadeleştirelim her iki tarafı, payı ve payda. 20'yi 4'e böldüm 5, 8'i 4'e böldüm 2. Annesinin seçtiği şarkı olma olasılığı en az 5'te 2'dir. Aşağıda eş karesel bölgelere ayrılmış dikdörtgen şeklindeki karton verilmiştir. Çiğdem bu kartonu keserek alanlar oranı 1/2 olacak şekilde iki tane dikdörtgen elde etmek istiyor. Buna göre aşağıdan hangisi Çiğdem'in elde edeceği olası dikdörtgenden biri değildir? Çiğdem bu dikdörtgeni yatay veya dikey kesmiş olabilir. Ben önce yatay olduğunu farz edeyim. Daha sonra dikeye geçeceğiz. Yatayda benim dikdörtgenimi kesmesi için burası 6 birim. 6 birimi 1/2 oranında ayırması için 2 birime 4 birim veya 4 birime 2 birim şeklinde ayırması lazım. Önce ben 2 birime 4 birimi ayırıyorum. 2 birime 4 birim ayırdığımda üst taraf olur. Gördüğünüz gibi üst taraf burada görünüyor. Alt tarafta olacaksa da şu B şıkkına bakalım. Ağız var, ağız var ve gözlerin bir kısmı görünmesi lazım. Zaten burayı bu tamamladığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 birim olarak ayırmış. 3 birim yataydan kesme şansı olmayacağı için cevabın Bursa olduğu açık bir şekilde görünüyor. Bir uzun atlama pistinde koşmaya başlayan Hayat, Zeynep ve Sude isimli 3 sporcunun tahtadan sıçradıktan sonra kum piste düştüğü yerler aşağıda noktalarla gösterilmiştir. Düştüğü nokta sıçrama tahtasına en yakın olan Sude. En yakın olan Sude, o zaman bu Sude. En uzak olan Zeynep. Bu da Zeynep. O zaman ortancadaki Hayat. Sude'nin düştüğü noktanın pist sonunun uzaklığı 5 metre. Yani burası 5 metre. Zeynep'in ise 4,5 metre. Zeynep'in uzaklığı 4,5 metre. Buna göre Hayat'ın düştüğü noktanın pist sonu uzaklığı metre cinsinden hangisi olabilir? Hayat'ın bulunduğu uzaklık pistte 5'ten az, 4,5'tan fazla. Arayacağım değer 4,5 ile 5 arasında bir değer olması lazım. Şıkları inceleyelim. 2 kök 3. 2 içeri alırsak kök 12 olur. Kök 12 tam kare sayılardan kök 9 ile kök 16 arasında, yani 3 ile 4 arasında. Benim aradığım değer 3 ile 4 arasında değil. Bu gitti. 3 kök 2. 3'ü içeri alırsak 3 içeri girerken karesini alır. 9 olur. 9 kere 2 18. Kök 18 kök 16 ile kök 25 arasındadır. 4 ile 5 arasındadır. Ama Kök 18 4'e daha yakındır. Yani 4,5'tan daha küçük bir değerdir. Yaklaşık olarak 4,3 diyebilirim. Ve 4,5'tan daha küçük olamayacağı için bunu eledik. Kök 24 kök 16 ile kök 25 arasında 4 ile 5 arasında. Kök 24 5'e daha yakın olduğu için 4,5'tan daha sonra bir değer. Yani 4,8 desem, 4,9 desem yaklaşık olarak olur. 4,8 benim hayat için düşündüğüm değer için uygun görünüyor. O zaman cevap Ceyhan. 3 kere 9 27. Kök 27 kök 25 ile kök 36 arasında 5 ile 6 arasında. Bu maça ilk 11'de başlayan futbolculardan 3'ü maç sırasında yedek futbolcular ile yer değiştirmiştir. Maç sonunda takımın bu maçta oynayan futbolcuları arasından rastgele seçilen biriyle röportaj yapılacaktır. Röportaj yapılan futbolcunun forma numarasının asal sayı olma olasılığı en çoktur. Dışarıya çıkan oyuncuları asal yapmayalım. İçeri girenleri asal yapmaya çalışalım. 20 çıksın. 20 çıksın. Başka 9 çıksın. Bir de 8'i çıkartalım. Bunlar çıktılar. İçeriye yandaki asallardan seçelim. 13 numara girsin İsmail. Başka asal 2 numara var. Başka asal 10 numara var. O zaman benim asal olarak seçebileceğim oyuncular Orhan asal değil. 19 numara Berk asal. 4 numara Burak asal değil. Alp 3 numara asal. Uğur 5 numara asal. Harun asal değil. Erdem oynadı ama asal değil. Kaan Doruk 7 numara asal. Rıdvan 8 numara asal değil. Kerem 11 numara asal. Serdar 9 numara asal değil. Girenlerden İsmail 13 numara asal. Umut 2 numara asal ve Rıfat 17 numara asal. Toplamda 11 oyuncu vardı. 3 oyuncu daha girdi. 11 artı 3 oyuncu yani 14 oyuncu oynadı. Bunlardan saydığımızda kaç tane asal bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 14 oyuncunun 8 tanesi asal. Sadeleştirirsek 7'de 4 asal olur. O da cevap Ceyhan. Kerem okuduğu bir dergide 1 liralık madeni paraların kütlesinin 8200 mg, 50 kuruşlukların ise 6800 mg olduğunu öğreniyor. Kumbarasında 50 kuruşluk ve 1 liralık madeni paralar biriktiren Kerem, bu paraları saymak yerine tartarak ne kadar para biriktirdiğini bulmak istiyor. Kerem elektronik bir tartıda biriktirdiği 1 liralık tüm madeni paralar ve 50 kuruşluk tüm madeni paraları ayrı ayrı tartıyor.
Bu iki tartma işleminin sonucu birbirine eşit olduğuna göre Kerem'in biriktirdiği para en az kaç liradır? Kerem'in biriktirdikleri 1 liralıkların ağırlığıyla 50 kuruşların ağırlığı eşit. Yani 8200 miligramın katıyla 6800 miligramın katı eşitlenecek. Yani bu ikisinin ortak katı lazım bana. 8200 6800'ün ekoku lazım. 82 ile 68'e bakalım. Sonuna 100 ekleriz. 2'ye böldüm. 41, 2'ye böldüm. 34, 2'ye böldüm. 17, 2'ye böldüm. 41, 17'ye böldüm. 1, bu bölünmedi. 41'e böldüm. 1 ve bitti. O zaman ekokumuz 2 çarpı 2 çarpı 17 çarpı 41 çarpı bir de yüzümüz vardı. 2 çarpı 2 çarpı 17 çarpı 41 çarpı 100 bölü 8200 yaparsam kaç tane 1 liralık olduğunu bulurum. 2 0 buradan gitti. 2 çarpı 41 buradan gitti. 2 çarpı 17 kaldı. O da 34 tane 1 lira. Şimdi 50 kuruşlara bulalım. 2 çarpı 2 çarpı 17 çarpı 41 çarpı 100 toplam ağırlığı bölü 50 kuruşun ağırlığı 6800'dü. 2 0 buradan gitti. 2 çarpı 2 4. 4 kere 17 68. O da gitti. Geri 41 kaldı. 41 tane de 50 kuruşluk var. 34 tane 1 lira 34 lira yapar. 41 tane 50 kuruş 20 lira 50 kuruş yapar. Toplarsam 54 lira 50 kuruş olarak bulurum.